Volkan Hocam, kolorektal kanserlerle ilgili bir evet hayır serisi yapacağız. Kısa cevaplar rica edeceğim. Öncelikle her kolon polibi kansere dönüşür mü?
Hayır. Çoğunlukla evet ama hani her biri hayır.
Kolorektal kanser sadece ileri yaşta mı görülür?
Hayır. Gittikçe daha genç yaşa geliyor standart olarak. Artı FAP gibi altında bir takım problemler olan, genetik mutasyonlar olan olgularda çok daha erken yaşlarda görülebiliyor.
Peki sadece kanlı dışkı kanser belirtisi midir?
Önemli bir bulgudur ama sadece tek başına değildir. Başka bulgular da olabilir.
Peki beslenme desem riski azaltabilir mi?
Riske etkisi var. Çevresel faktörlerin kanser gelişimi etkisi var. Bunlardan en önemlisi kırmızı etin yoğun tüketilmesi ve mangal tarzı tüketilmesi. Diğeri ise kilonun fazlalığı, ağır yağlı yemek.
Peki hocam, önemli bir soru. Erken teşhis edilen kolorektal kanseri tamamen tedavi edilir mi?
Günümüzde mümkün, evet diyebilirim buna.
Biraz açar mısınız?
Yani erken saptadığımız zaman lenflere ve uzak sıçrama yok ise iyi bir tedavi sonrası, ameliyat sonrası bazen kemoterapi de ekleyerek hastalığı tamamen yok etmemiz çok mümkün, çok yüksek oranda.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.